Amine, neye bindin sen? Ördeğe bindik. Ne, neye bindin anne?
Gemi.
Gemiye mi bindin? Bana bakar mısın? Amine, gemiye mi bindin? Güzel mi? Bak ördek de sana bakıyor annem.
Annem öldü bebek.
Ay çok güzel değil mi? Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Amine. Amine sen neye bindin annem? Ata mı bindin sen? Hadi bir daha basalım anne. Hadi bir daha basalım. Hadi. Amine sen ata mı bindin? Tamam yaptık anneciğim, onu bana ver, tut sen tut.
Hadi başlıyor. Başlıyor bak.
Evet. Amine hadi annem. Ata biniyor. Oha takla attırıyor. Amine o düğmeye bas, takla attırıyor annem. Ay. Amine bana bak. Güzel mi?
Gel.
Evet.
Anne.
Biz A V M'ye geldik. Kızım durmadı tabii ki Amine. At macerası. Amine güzel mi anneciğim? Ayaklarını şuraya koyacaksın. Bak. Amine değiyorsun. Buna bak. Amine güzel mi annem? Amine güzel mi anneciğim? Başka oyuncaklara binelim. Amine, Amine kızım baksana. At yıldız topluyor. Takla attır kızım. Takla attır ata. Buna bastık mı takla atıyor bak. Evet. Oo. Etrafındaki renklere baksana Amine, nasıl güzel. Amine sıkıldı herhalde. Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Amine sıkıldın mı anne? Çok eğlenceli. Evet Amine, ödül hak ettin değil mi?
He.
Oyuncakları yedin, şimdi hamburger mi içiyorsun? Bana bir bak.
Parça açıldı.
Açıldı mı anneciğim? Isırır mısın? Güzel mi? Bay bay yap.
Bye bye.